Şu anda arabaya biniyoruz arkadaşlar ve eve gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Evi çok özledim, köpeklerimi çok özledim. Bakın arabaya geldik. İki araba gidiyoruz maalesef. Çünkü valizler sığmıyor bu arabaya. Arabaya gelmiş bulunuyoruz ve şu anda eve gidiyoruz. Çok heyecanlıyım çünkü köpeklerimi göreceğim. Çok heyecanlıyım.
Köpeklerini göreceğim.
Geldik, odamıza çıkıyoruz. Bakalım ne değişiklikler yapılmış. Kapı. Kapımızın kolu eksik ama. Vay, raflar yapılmış buzdolabımızın üstüne. Vay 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 vay. Ve duvar kağıdımız takılmış. Vay, çok güzel olmuş.
Çok hoş olmuş.
Duvar kağıdı harika olmuş. Odamız bu şekilde. Biraz takıldım, spor falan yaptım. Çok bunalmıştım uçakta. Ama şimdi şu anda burayı toplayacağım. Mutfağı. Mutfak çok dağınık. Burada bir valiz mutfak eşyası geldik. Normalde hiç mutfak eşyası taşımayacaktık ama yiyemediğimiz bir sürü şey olduğu için taşımak zorunda kaldık. İnanmıyorum. Evet. Kakaolar patlamış. Neyse. Size güzel bir timelapse yapmaya çalışacağım.
Üretmediysen olmayacak bir şey değil. Mutlaka sekonder bir şeyler oluyor ama.
Arkadaşlar eşyalarımı kabacıda yerleştirdim gördüğünüz gibi. Şimdi annemlerle gördüğünüz gibi yemek yedik ve şimdi pijamalarımı giydim. Çok havalı pijamalarım. Bir vücudumu yıkadım. Çünkü çok pis hissediyordum gerçekten. Ve şimdi yatacağım herhalde. Yani tam yatmam ama dizi falan izleyeceğim, takılacağım ve belki film gecesi yaparım. Ama çok yorgun değilim yani. Ama yoruldum. Aynı zamanda uçak yordu. Ve uyumam lazım ki jet lag olmayayım. Görüşmek üzere.
Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle bütün odamı düzenleyeceğiz. Bu sabah Amerika'dan gelmiştim dün. O yüzden bu sabah dokuzda kalktım ve spor yaptım. Ve hala yatağımı falan yapmadım. Çok fena dağınık duruyor. Ve dün akşam gerçekten hiç gelmedik ama dün doğru düzgün hiçbir şey toplayamadım. Her şeyi böyle bir, şey, bir nevi kabaca attım. Şimdi ama her şeyi düzgünce toplayacağız ve istemediğimiz kıyafetleri atacağız. Bu arada dün de aynı kıyafet giyiyorum çünkü bu kıyafet çok kirlenmedi diye rahat bir de. O yüzden şimdi dolaplarımı boşaltma vakti. İlk önce elbise dolabımdan ve e, askılı tişört dolabımdan başlayacağız. İşte burası askılı tişört ve elbise dolabım. Bu elbiseyi saklıyorum. E, sakladıklarımı şuraya koyacağım. Bu elbiseyi veriyorum çünkü artık küçük geliyor. Şimdi sıra tişört ve sweatshirtlerde. Şimdi bu dolaba geçiyoruz. Bu dolapta da eşofmanlarımız, pantolon, pantolon, şort, etek, eşofman, tight, kumaş şort, bikini. Bikini vereceğimi zannetmiyorum. Ve çantalarımız var. Tişört veriyoruz. Bu eteği saklasam mı bilmiyorum. Saklayayım bari, bilmiyorum. Şimdilik kalsın. Bu pembe eteği gidiyor. Devam edeceğim. Şortları ve pantolonları denemem lazım. Çünkü bir kısmı küçük geliyor. O yüzden onları deneyeceğim. Bu pantolon, bakın şu aynada görüyorsunuz, oldu. Ama modelini artık çok sevmiyorum. O yüzden sanırım bunu vereceğim. Sonuncu olarak bu dolabı yapacağız. Montlarımız. Aynen. Şimdi bu pembeyi bırakabiliriz diye düşünüyorum. Valizimdeki eşyaları dolaplarıma geri yerleştirme vakti. Biraz daha odamı topladım ve kahve yaptım. Ama şimdi neden bilmiyorum, çok ağırlık çöktü. Birazcık uyumayı düşünüyorum. Dünden beri uyuyorum gibi bir şey. Yani yarı uyuyorum, dinleniyorum falan. Az önce bu şey elime düştü. Ama şimdi edit yapma vakti. Birazcık productive olmak istiyorum. O yüzden edit yapacağım.
Arkadaşlar bayağıdır edit yapıyorum. Şimdi üstümü giyindim. Bu elbiseyi giydim. Bu ayakkabıları giydim. Şık giyinisim geldi. Bu blazer aldım ve bu çantayı aldım. Ve bu gözlükler. Bu şekilde. Şimdi annemle dışarı çıkacağız sonunda. Ben bebeğe gelmeye karar verdik. Ve bebekte önce bebek kahveye gideceğiz. Sonra Luka'ya gideceğiz. Çok ses var ama ben topuklularla geziyorum vallahi manyak gibi ama canım istedi vallahi giyerim. Kahveye gelmiş bulunuyoruz. Çok tipik bir görüntüyle karşı karşıyayız. Ada çayıyla ama paşa çayı değil maalesef, normal ada çayı bu. Yanına anne kurabiyesi ve bebek kahve. Manzara çok güzel. Tam akşamüstü hava da serin. Bunu yapmanızı çok öneririm. Çok güzel bir keyif. Bebek kahveye gelin ve bir çay ve bir kurabiye ve bir yanınıza da bir anne alın.
<laughs> Anne kurabiyesiyle.
Aynen. Saat böyle altı, altı buçuk gibi hava çok güzel oluyor. Yer değiştirdik. Deniz kenarında yer açıldı. Böyle manzara daha güzel.
Bu da İstanbul kargası.
Bakın karga. Klasik bir karga.
İzmir'dekiler bu kadar büyük değildi. Ben İstanbul'a ilk geldiğimde bunları tavuk sanmıştım.
<laughs> Tavuk karga. Çok güzel esiyor hava.
Hmm.
Luka'ya gelmiş bulunuyoruz. Bebeğe geliyorsanız Luka'ya da gelin. Zorundasınız. Çok güzel.
Ama annenizle gelin.
<laughs> Arabayı beklemekteyiz. Şimdi valeden arabayı alıp eve gideceğiz. Ama sanırım markete uğrayacağız. Favori yerim.
Patatesler alındı. Kumpirlik patatesler çok güzel. Makro'nun öneririm eğer seviyorsanız.
Aa, buldun mu bize?
Ve yoğurtla çok harika oluyorlar. Kocaman kocaman kumpirlik patatesleri Makro'nun. Eve gelmiş bulunuyoruz ve yemek yiyoruz. Şimdi yemek yiyeceğiz. Ve ben eşyalarımı yukarı çıkarıyorum ve pijamalarımı falan giyeceğim. Çünkü rahat bir şeyler giymek istedim. Evet, pijamalarımı giydim ve çok tatlı bir set giydim. Hemen size gösteriyorum. Çok şeker bir set. Ama suratımı yeni yıkadığım için böyle gözlerim şişti. O yüzden şimdi size setimi gösteriyorum. Böyle çok tatlı Hollister'dan bir set. Yakaları bu şekilde. Çok tatlı. Koyu mavi ama siyah görünüyor. Ee, kumaşı böyle biraz plastikimsi, çok rahat değil ama çok tipi şirin. Neyse şimdi annemle oturduk Rain izliyoruz. Ve iyi geceler demek istedim. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve çok güzel atraksiyonlu İstanbul maceraları sizi bekliyor.